one place. BlockTube dot T V.
BlockTube nokta T V'de çarşamba sabahına devam ediyoruz. Saat on bir elli üç. Piyasalar sakin gibi görünse de perde arkasında önemli bir başlık var. CoinPaper'da yer alan habere göre A B D Emtia Vadeli İşlemler Komisyonu Başkanı, Clarity Act olarak bilinen yasanın geçişe çok yaklaştığını söylüyor. Bu açıklama özellikle X R P tarafında dikkatle izleniyor. Neden önemli? Çünkü bu yasa, kripto varlıkların hangi kurum tarafından nasıl denetleneceğine dair uzun süredir beklenen netliği getirmeyi hedefliyor. Netlik demek, belirsizlik riskinin azalması demek. X R P yatırımcıları da bunu yıllardır süren hukuki gri alanın kapanma ihtimali olarak okuyor. Elbette bu bir onay değil, bir süreç. Yasa geçse bile etkileri zamana yayılabilir. Ama piyasalar beklentiyi sever. Fiyatlar da çoğu zaman beklentiyle hareket eder. BlockTube nokta T V'de gün boyu konuştuğumuz konu tam olarak bu. Hikayenin nereye evrildiği. Peki sence düzenleyici netlik gerçekten fiyatlara kalıcı bir güven getirir mi? Yoksa kısa vadeli bir heyecan mı yaratır? Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. Şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. BlockTube nokta T V'de müzikle devam ediyoruz.
One name, one place. BlockTube dot T V.
Stream.